Tariş Kasım ayı zeytinyağı alım fiyatlarını açıkladı. Tariş'in vermiş olduğu fiyatlara göre Güney Ege 03 asit yağ fiyatı 290 TL, Güney Ege 05 asit yağ 270 TL, Güney Ege 08 asit yağ 260 TL, Güney Ege 1 asit yağ 215 TL, Güney Ege 1,5 asit yağ 200 TL, Güney Ege 2 asit yağ 195 TL. Kalitesi rafinajlık 1 asit yağ 175 TL, rafinajlık 2 asit yağ 172 TL 50 kuruş, 3 asit yağ 170 TL, 4 asit yağ 167,50 TL, 5 asit yağ 165 TL, 6 asit yağ 163,35 TL, 7 asit yağ 161 TL 70 kuruş, 8 asit yağ 160 TL 05 kuruş, 9 asit yağ 151 TL 80 kuruş, 10 asit yağ 143 TL 55 kuruş, 11 asit yağ 135 TL 30 kuruş, 12 asit yağ 127 TL 05 kuruş, 14 asit yağ 107 TL 25 kuruş, 15 asit yağ 97 TL 35 kuruş, 16 ve 20 asit aralığı ise 75 TL olarak fiyatı belirlenmiştir.